Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle üstel fonksiyon grafiğine devam edeceğiz. Grafik çizmenin yanı sıra bir de bu fonksiyon grafiklerinin birebir ve örten olup olmadıklarına bakacağız. Bakalım nasıl belirleyeceğiz. Şimdi önce bir grafiğimizi çizelim. X'imize değerler verelim. Hangi değerleri veriyordum ben buna? Eksi 2, eksi 1, x'e değerler veriyorum. 0, 1, 2. Siz bu değerleri arttırabilirsiniz dediğim gibi. Daha farklı eksi 3, 3, eksi 4, 4 gibi değerleri verebilirsiniz. Şimdi 5 üzeri x'ten bahsediyoruz. Yani 5 üzeri eksi 2 ne demek? 1 bölü 25. 5 üzeri eksi 1, 1 bölü 5 demek. 5 üzeri 0, 1, 5 üzeri 1, 5, 5 üzeri 2 de 25 demek. Ben değerlerimi buldum. Şimdi eksenleri bir yerleştirelim. Biliyorsunuz dikey olan eksene y ekseni denir. Yatay olan eksene x ekseni denir. Y ekseni, x ekseni. Şimdi ben x ekseninde eksi 2 değerini verdim. Burası olsun. Cevabım 1 bölü 25 çıktı. Şurası diyelim. Eksi 1 değerini verdim. X ekseninde cevabım 1 bölü 5 çıktı. Burası. 0 değerini verdim. 1. 1 değerini verdim. Şurayı işaretliyorum. 1 değerini verince cevabım 5 çıktı. 2 değerini verince cevabım 25 çıktı. Buraları işaretledim, noktaları belirledim. Şimdi grafiğimizi çizelim. Grafiğim gördüğünüz gibi artan bir grafik. Yani fonksiyonum artan. Neden? Çünkü tabandaki 5 birden büyük olduğu için bu fonksiyon artan bir fonksiyon. Çok güzel de ben bunun nasıl birebir ve örten olduğunu göstereceğim. Gençler, eğer bu konuda biraz sıkıntınız varsa biz fonksiyonlar konusunda birebir ve örtenliği, birebir ve örten fonksiyon grafiğini inceledik. Oraya ben burayı anlattıktan sonra tabii ki eğer anlamazsanız bakabilirsiniz. Ama nasıl yapacağımızı tabii ki burada anlatacağım. Şimdi gençler, bir fonksiyonun birebir ve örten olup olmadığını bilmek için x eksenine paralel grafik, paralel doğrular çizeceğim. Eğer bu doğrular grafiğimi bir noktada keserse birebir, bu doğrular grafiğimi tamamen kapsarsa, yani bütün kestiği noktalarla örten. Yani hiç boşta eleman kalmazsa görüntü kümemde o zaman örten olacak. Bakalım. Şimdi ben öyle grafikler çizeceğim ki Pardon, grafik diyorum. Doğrular çizeceğim. Bakın. Doğrumun bir tanesini çizdim. Bakın bir noktada kesti grafiğimi. Bir noktada kesti. Bakın böyle yatay doğrular çiziyorum. X eksenine paralel olacak şekilde. Hep gördüğünüz gibi grafiğimi kaç noktada kesiyor? Birer noktada kesiyor. O zaman bu f fonksiyonu nedir? Birebirdir. Aynı şekilde bakın. Böyle daha da arttırabilirsiniz. X ekseninde mesela şurada bir nokta aldım. Karşılığı grafikte var mı? Var. Burada bir nokta aldım. Karşılığı var mı? Tabii bu grafik sonsuza gittiği için var. Her zaman mutlaka karşısında bir nokta bulunacağı için örtendir. Hocam bunu nereden anlayabiliriz peki? Şuradan da anlayabiliriz. Sizin x'leriniz reel sayılar. Yani x'leriniz negatif, köklü, rasyonel her şey olurken cevabınız sadece pozitif reel sayılar mı olacak? Zaten cevabınız daha kısıtlı. Tamam mı? Bu yüzden de bu fonksiyonun örten olmaması için ve burada 5 var sadece. Sıkıntı değil. Hiçbir sebep yok. Tamam mı? Geçelim bakalım diğer sorularımıza. Bakın burada da zaten bu çözümlü sorumuz aynı şekilde gösterilmiş. Yine diyor bana f r'den r artıya. Zaten bu üstel fonksiyonun tanım ve görüntü kümesi görüyorsunuz. Fx eşittir 3 üzeri x fonksiyonunun grafiğini çizerek birebir ve örten olduğunu gösteririz. Hemen değerlerimizi yazalım. Eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2 değerlerini veriyorum. 3 üzeri x'i hesap edelim. 3 üzeri eksi 2 değerlerimi verdim. Cevaplarını buluyorum. 1 bölü 3, 1, 3 ve 9. Şimdi eksenleri hemen çizelim. Biliyorsunuz y ekseni dikey olan eksen. Şöyle yapalım mesela kaydı. X ekseni de yatay olan eksen. Y ekseni, x ekseni. İsimlerini yazdık eksenleri. X eksi 2 iken cevabımız ne oluyor? 1 bölü 9. Eksi 2 şurası olsun. Cevabımız 1 bölü 9. Eksi 1 iken 1 bölü 3. 0 iken 1. 1 iken 3. 2 iken 9.
Evet. Grafiğimizi çizelim. Yine grafiğimiz artan bir grafik. Görüyorsunuz. Ben grafiği çizdikten sonra bu fonksiyon birebir mi örten demiş. Hemen x eksenine paralel doğrular çiziyorsun. Bakın bir noktada kesildi grafik. Bakın birer noktada. İstediğiniz kadar çizin. Hep bir noktada kesileceği için bu fonksiyon f birebir bir fonksiyon. Aynı şekilde dediğim gibi her x değeri için mesela şurada bir x aldım. Bir tane değeri var. Burada da x aldım. Değeri var. Burada da alın. Hepsinin mutlaka karşılığı olacağı için f neymiş? Örten bir fonksiyondur aynı zamanda. Devam edelim. Şimdi hemen fonksiyona bakınca burada fx eşittir 1 bölü 2 üzeri x'i gördüğüm için diyorum ki 1 bölü 2 0 ile 1 arasında bir sayı. O zaman bu fonksiyon nasıl bir fonksiyon? Azalan. Yani grafiğim tahminen şöyle bir şey çıkacak. Hemen x'e değerler vereyim yine. Eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2. Şimdi fonksiyonumuzu da yazalım buraya. 1 bölü 2 üzeri eksi 2 demek. Aslında 2 üzeri 2 demek. O da 4. 1 bölü 2 üzeri eksi 1 demek. 2 üzeri 1'den 2 demek. 1 bölü 2 üzeri 0. Biliyorsunuz bir şeyin üstü 0 ise 1'dir cevabı. 1 bölü 2 üzeri 1, 1 bölü 2. 1 bölü 2 üzeri 2, 1 bölü 4 yaptı. Hemen eksenlerimizi çizelim. Evet. Değerlerimizi yazalım. Şimdi x eksi 2 iken cevabımız 4 olacak. Şurası eksi 2 olsun. Burası da 4 olsun. Y eksenini yazmamışız. X eksi 1 iken y'miz 2. X 0 iken y'miz 1. Burası olsun. X 1 iken şurası. Y'miz 1 bölü 2. Burası olsun. X 2 iken de 1 bölü 4. Şurası olsun gençler. Gördüğünüz gibi grafik nasıl bir grafik? Yukarıdan aşağıya doğru geldiği için böyle azalan bir grafik. Gençler şurası biraz daha düzgün olabilirdi. Elim kaymasaydı eğer. Biraz daha düzeltmeye çalışacağım.
Evet. Böyle azalan bir grafik. Peki. Yine x eksenine paralel doğrular çiziyorum. Bakın grafik bir noktada kesildi. Bakın bir noktada. Hep bir noktada kesilecek. Yine tabii ki f birebir çıkacak. Yine istediğim her x için, denediğim her x değeri için mutlaka y ekseninde bir görüntü olacağı için bu f nasıl bir fonksiyon? Örtendir. Hiç açıkta eleman kalmıyor bakın. Deniyorum, mutlaka y olarak bir karşılığı var. Hiç açıkta eleman kalmıyor. F örtendir. Evet. Şimdi buna bakalım. Gençler biz üstel fonksiyonu nasıl tanıdık? Üstel fonksiyon demek fx demek eşittir a üzeri x. Ama a üzeri eksi x değil. A üzeri x. O zaman ben bunu hocam ters çeviririm. Ters çevirince de eksi x artı x olur demeniz gayet normal. Tamam mı? Ben istediğim forma dönüştürdüm mü sorumu? Dönüştürdüm. Fonksiyon üstel fonksiyon olduğuna göre hangileri doğrudur? Gençler üstel fonksiyonların hepsi birebirdir. Az önce de gördük. Hepsi aynı zamanda örtendir. Bu fonksiyon özelliğine bakayım. 16 bölü 1 birden büyük bir sayı değil mi? Olduğunda bu fx fonksiyonu nedir? Artandır. Birden büyük olduğu için artandır. Tabii artan olduğu için de azalan değildir. Hangileri doğru diyor? 1, 2 ve 3. Gördüğünüz gibi gençler üçü de doğrudur. Devam edelim. Son sorumuz. Cevap yazıyor ama yine de beni dikkatli dinlemenizi istiyorum. Şimdi yine fonksiyon kısmını bakın düzenleyeceğim. Şimdi pi üzeri eksi x demek. Aslında pi'yi ters çevirip ne demek? Pi'nin gizli paydası 1 değil mi gençler? Evet ki pi'nin gizli paydası 1. Ters çevirirsem 1 bölü pi yapar. Üstünde artık eksi x değil artı x yazar. Aslında ben bunu şöyle yazacaktım önce size. Pi üzeri 1 bakın böyle yazabilirdim. Çarpı pi. Yani sakın bunu ters çevirdik diye bu tarafı da çevirmeyin. Bunun normal yazılmış hali. Bakın dikkat edin. Pi üzeri eksi x çarpı pi üzeri 1. Düzenlenmiş hali. Ben ne yaptım? Eksi x'ten kurtulmak istediğim için pi'nin de gizli paydası 1 olduğu için pi bölü 1'i ters çevirdim. 1 bölü pi yazdım. Üstü de artık eksi x değil artı x. Gördüğünüz gibi bu bir üstel fonksiyon oldu. Hocam şu ne? Bu bir katsayı. Tamam mı? Bu da a üzeri x dediğimiz kısım. Şimdi üstel fonksiyonların hepsi neydi? Birebirdi. Birebir değildir diyor. Yanlış. Üstel fonksiyonların hepsi örtendir. Peki bu fonksiyona bakalım. Hocam artan azalan nasıl bileceğim?
Tabii ki bizim artan azalanlığımız A dediğimiz bu tabana göreydi değil mi? 1 bölü pi'ye göreydi. Şimdi pi'yi 3 olarak bile alsak gençler 1 bölü 3 ya da 1 bölü pi diyelim. Yani 1 bölü 3 gibi düşünün. 0 ile 1 arasında mı? 1 bölü 3 olsaydı. Mümkünatı yok, 1 bölü pi asla 1'den büyük çıkmaz. O zaman bu fonksiyon tabii ki buradaki gibi azalan bir fonksiyondur. Bulamadık. Azalan fonksiyondur. Artan değildir. Hangisi yanlış diyor? 1 ve 4 yanlıştır. Şimdi gençler videomu bitirmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bir sonraki videoda zaten göreceğiz konumuzla ilgili bir şey. Üstel fonksiyonlar birebir ve örtendir. Birebir ve örten oldukları için tersi bulunur. Dediğim gibi biz fonksiyon konusunda da zaten bir fonksiyonun tersini nasıl bulunacağını öğrenmiştik. Eğer bir fonksiyon birebir ve örtense tersi vardır. Tamam mı? Bunu da unutmayın. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız, yorumlarınızı da bekliyorum ayrıca. Çok çok mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın gençler.